Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biyoloji ders videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dolaşım sistemi ünitesinin sonuna doğru yaklaştık. Ne var bu videomuzda? Bağışıklık sistemi ve bağışıklık çeşitleri nelerdir? Bunları öğrenmiş olacağız. Evet, birkaç tane tanımla başlayacağım hikayeyi iyi anlayabilmeniz için. Patojen kavramını ilk olarak kullanacağım. Hastalığa sebep olan mikroorganizmaların genel adıdır aslında. Bir virüs, bir bakteri, bir mantar eğer hastalığa sebep oluyorsa arkadaşlar biz böyle yapılara patojen ismini veriyoruz. Peki enfeksiyon nedir? Patojen olan yapıların canlı vücuduna girmesi ve canlı vücudunda üremeye başlamasına enfeksiyon diyoruz. Organizmanın vücudunda antikor üretimine neden olan her türlü yabancı maddeye de antijen diyoruz. Buradaki antijen kavramıyla kan gruplarındaki antijen kavramını karıştırmayın. O al yuvarlar zarında bulunuyordu ve kan gruplarını tayin etmemizi sağlıyordu. Buradaki ise savunma proteini üretmeme yardımcı olan veya sebep olan yabancı madde. Antikor nedir hocam? Antijenlere karşı üretilen savunma proteinleridir ve her bir antikor antijenine özgüdür. Yani her antijenin antikoru kendisine özgüdür ve vücudunuza antijen girişi olduktan sonra antikor üretirsiniz. Durduk yere bir antijene karşı antikor üretimi gerçekleştiremezsiniz. Peki bağışıklık sistemine? Vücudu patojenlere karşı koruyan yapı ve organların tamamına biz bağışıklık sistemi diyoruz. Tabii bağışıklık sistemimizde görev alan organlarımız ve bağışıklık sisteminde görev alan hücrelerimiz var. Dalak, timüs bezi, karaciğer, kemik iliği ve lenf düğümleri bizim bağışıklık sistemimizde görev alan başlıca organlarımız. Akyuvarlar hücrelerimiz, makrofaj hücrelerimiz ve plazma hücrelerimiz ise savunma sistemimizde görev alan hücrelerimiz olarak karşımıza gelir. Bağışıklığı şöyle bir tablo yaptım sizin için. En çok işinize yarayacak başlıkların olduğu kısım burası. Bu başlıkları oturtursanız gençler birçok soruyu gönül rahatlığıyla çözeceğinize emin olabilirsiniz. Bağışıklığı özgül olmayan bağışıklık ve özgül bağışıklık diye ikiye ayırdım. Özgül olmayan bağışıklığın diğer bir ismi genel bağışıklık olmuş olacak. Özgül de özel bağışıklık zaten adı üzerinde. Özgül olmayan bağışıklığı da kendi içerisinde iki gruba ayırdım. Bunlardan birincisi bağışıklığın birinci hattı. Diğeri arkadaşlar bağışıklığın İkinci hattı ismini alıyor. Aslında şuna da üçüncü hat diyebilirsiniz. Çünkü bir sıralama durumu söz konusu burada. Bağışıklığın birinci hattında deri, solunum yollarımız, gözyaşı bezlerimiz, mide asitimiz ve mide enzimlerimiz, tükürük sıvımız görev almış olacak. Başlıkları bilirseniz soruları daha rahat çözeceksiniz. Bağışıklığın ikinci hattında gençler iltihaplanma, yüksek ateş, fagositoz yapan hücreler, doğal katil hücreleri ve interferonlar görev alacak. Özgül bağışıklığa baktığınızda, yani üçüncü hata baktığınızda ise humoral bağışıklık diye adlandıracağım sıvısal bağışıklık ve hücresel bağışıklık kavramları yerini almış olacak diyeyim. Şimdi o zaman özgül olmayan bağışıklıkla başlıyorum. Genel bağışıklık diyorum. Kişinin doğal yapısı ve genetik özellikleri sayesinde mikroorganizmaların vücuda girmesini ve üremesini sağlayan doğuştan sahip olduğumuz bağışıklıkların tamamına genel bağışıklık diyoruz. Bu bağışıklıkta önceden patojenle karşılaşıp karşılaşmamış olmamızın bir önemi yok. Özgül olmayan bağışıklık hastalık yapıcı bir etkeni diğerinden ayırt edemiyor. Kaba taslak koruyor seni. Savunmanın ilk iki hattı burada yer almış oluyor. Az önce bahsettiğim birinci hat ve ikinci hat arkadaşlar. Yani şöyle bir durum var genel bağışıklıkta. Mesela sen sitenin girişindeki kapıyı kapatıyorsun veya apartmanın girişindeki kapıyı kapatıyorsun. Kapıyı kapatırken işte A hırsızı girmesin, B hırsızı girmesin, ismi Ayşe adında bir hırsız, Ali isminde bir hırsız girmesin diye kapıyı kapatmıyorsun. Her türlü tedbire rağmen kapıyı kapatıyorsun. Belki kedi köpek girmesin diye, belki içeriye işte kurbağa girmesin diye, belki yabancı biri girmesin diye, belki herkes anahtarıyla girsin diye. Yani kaba taslak bir bağışıklık durumu burada söz konusu. Şimdi örneklerini verdikçe oturacak birazcık daha. Savunmanın birinci hattıyla başlayacağım. Burada kimler vardı? Mide asiti ve enzimleri vardı, tükürük vardı, ter vardı, gözyaşı vardı, ağız, burun, deri gibi yapılar vardı. Örneklerini vererek gidersem daha iyi olur. Mesela mide asiti ve enzimler arkadaşlar. Diyelim ki rastgele besinlerle vücudunuza bir mikroorganizma girdi. Farkında bile değilsiniz, mide bunu yok ediyor. Mesela brokoli yediniz, marul yediniz, maydanoz yediniz, bir sporozoit aldınız vücudunuza. Midenizin içerisindeki asit zaten o sporozoiti yok etmeye yönelik bir eylem gerçekleştiriyor. O mide asitini sen sadece o virüsü, o bakteriyi, o mikroorganizmayı yok etmek için üretmedin. Rastgele bir koruma için ürettin. Tükürük içerisinde bulundurduğu lizozim enzimleri sayesinde ağız yoluyla vücuda girmeye çalışan mikroorganizmaları hemen ağızda yok ediyor ve öldürücü bir etkinlik gösteriyor. Gözyaşı Aynen tükürükte olduğu gibi arkadaşlar gözyaşımızın içerisinde de lizozim enzimlerimiz var. Bu enzimler sayesinde dış ortamla sürekli temas halinde bulunan, havayla temas halinde bulunan gözümüze bir mikroorganizma girdiğinde veya giriş yapmaya çalıştığında lizozim enzimleri onu parçalıyor ve yok ediyor. Solunum yolu. Bu da burun kılları, soluk borusundaki siller ve mukuslar yardımıyla hava yoluyla vücudumuza girmeye çalışan mikroorganizmaların girişine dur diyor ve onları yok ediyor. Deri müthiş bir şey. Özellikle salgıladığı ter, yağ bezleri ve bazı yapılar sayesinde vücudun pH'ını düşürüyor ve bu şekilde mikroorganizmaların deri yüzeyine tutunmasını, yerleşmesini, içeriye girme çabasını engelliyor. Özellikle gençler, bazı mikroorganizmalar tırnak aralarınızdan girer. Şuradaki yumuşak dokular var ya, buralardan girmeye çalışır. Gözünüzün altındaki bu yumuşak dokudan vücudunuza girmeye çalışır. Savunmanın birinci hattı bu şekilde. Yani savunmanın birinci hattı için ben ne dedim? Dış kapı dedim. Eğer bir mikroorganizma dış kapıyı geçerse bu sefer daire kapınızla karşılaşır. Evinizin daire kapısıyla. Hırsız dış kapıdan içeri girdi diyelim. Bu sefer sen hadi dış kapıdan girmişsin gel içeriden ne istiyorsan al git demiyorsun. Bir de içeride kapın var. Bir de onun kilitleri var. Şimdi savunmanın ikinci hattını ona benzeteceğim. Savunmanın birinci hattını geçen mikroorganizmalar bu sefer savunmanın ikinci hattı ile karşılaşır. Burada gençler ateşin yükselmesi, fagositotik akyuvarlar, doğal katil hücreleri, iltihaplanma bir diğer ismiyle yangısal tepki ve interferon başlıkları karşımıza çıkacak. Dediğim gibi başlıkları oturtursanız soruları çözmek de gayet kolay olmuş olacak. O zaman İlk başlığımla başlıyorum. Vücut sıcaklığının yükselmesi. Aa, bak görüyor musun? Vücut sıcaklığının yükselmesi benim vücudumu korumaya yönelik gerçekleştirdiğim bir eylemmiş. Ne kadar tuhaf. Tuhaflık nerede? Normal şartlarda sizin vücut ısınız normalin üzerine çıkarsa siz ah oh oh çok iyi çok iyi vücut sıcaklığım yükseliyor ne güzel kendimi koruyorum mu diyorsunuz yoksa telaşlanıyor musunuz? Tabii ki telaşlanıyoruz arkadaşlar. Ama mantıken düşünün. Neden acaba bir etkiye karşı vücudumun sıcaklığı yükseliyor? Veya yükselmesinin bana avantajı ne? Dezavantajlarını söylemiyorum. Bakın hiç girmiyorum bile oraya. Avantaj şu. Benim vücuduma yerleşmeye çalışan mikroorganizmaların enzimlerinin çalışabilmesi için belirli bir sıcaklık aralığına ihtiyaç var. Ben sıcaklığımı yükseltirsem o mikroorganizmaların enzimlerini çalışamaz hale getiririm. Bu durumda Herhangi bir doku mikroorganizma ile enfekte olduğunda mikroorganizmaların üremesini engellemek, fagositozu kolaylaştırmak, doku tamirini hızlandırmak için vücut sıcaklığımız yükselir. Bir diğer bağışıklığın ikinci hattı fagositozdur arkadaşlar. Bu ne demek? Bunu şöyle bir 9. sınıf konularından hatırlayalım mı? Sizin şöyle bir hücreniz var diyelim ki. Şurada da bir tane mikroorganizma var. Hatta şöyle çizeyim. Kim olsun bu? Bakteri olsun mu? Bu fagositotik hücreniz bakteriyi yok etmek için şöyle içeri doğru bir çöküntü meydana getiriyor. Daha sonra uçları tamamen birleştiriyor. Tamam mı? Sonra içeride bu bakterinin üzerine sindirim enzimleri salarak bunu yok ediyor. Yani sindiriyor. Bazı akyuvar çeşitleri nötrofil gibi, makrofaj hücreleri gibi mikroorganizmaları çevreler ve onu yok eder. Biz bu olaya fagositoz olayı deriz. En sevdiğime geldim. Doğal katil hücreleri ne demek? Bu hücreler perforin isminde özel bir protein salgılıyor ve özellikle gençler virüs bulaşmış, kanserleşmiş bir hücre var ise bu hücreleri yok etmeye çalışıyor. Hücreleri yok etmeye çalışıyor. Dikkat! Bakın şu örneğimde siz kimi yok ettiniz? Bakteriyi. Yani hücreyi enfekte etme ihtimali olan bir canlıyı yok ediyorsunuz fagositoz olayında. Doğal katil hücrelerinde ise hücreyi komple yok ediyorsunuz. Şunun gibi hayal edin. İşte oturduğunuz binaya hırsız girmiş olsun, tamam mı? Polis geldiğinde normal şartlarda o hırsızı yakalamak ister. O bakteriyi yok etmek ister. Bir de şöyle bir hikaye var. Binaya hırsız girmiş. Polis geliyor, diyor ki hırsızın girdiği bina burası mı? Evet diyorsun. Binayı komple yakın diyor. Hırsızla birlikte. Komple yok edin onu diyor. Ya da binayı komple yıkın diyor. Bakın binadan da vazgeçiyorum. Niye biliyor musunuz? Aslında bu da yine immün sistemi güçlendirmek, bağışıklığı korumak ve savunmayı artırmak için. Çünkü biliyor ki hücre, immün sistem, bağışıklık sistemi biliyor ki o hücre artık kurtulamaz. Kanser olmuş, virüs bulaşmış. O hücrenin geri dönüşü yok. O zaman diyor ki bu hücreyi biz komple yok edelim. Çok da iyi bir şey yapıyor. Hatta gençler günümüzde kanser tedavisiyle ve kanser çalışmalarıyla ilgili hız kazanan yöntemlerden bir tanesi. Diyor ki bilim insanları, eğer biz o doğal katil hücrelerinin etkinliğini artırırsak, vücudumuzda bir hücre eğer kanserleşme noktasına varırsa <clears throat> doğal katil hücreleri bunu fark edip onu yok edebilir. Bu sayede biz kanserden komple kurtulabiliriz diyorlar. İnterferonlar Şu son zamanlarda koronavirüsü muhabbetiyle birlikte ismini de sıkça duyduğumuz şeylerden bir tanesi, virüsle enfekte olmuş hücreler tarafından üretiliyorlar. Şöyle düşün. Senin bir akciğer hücren var. İşte gelmiş, gelmiş akciğer hücrene korona virüsü giriş yapmış. Koronavirüsü akciğer hücrene girdiğinde akciğer hücren, şu sonradan koyduğum şeyler olsun, interferon sentezliyor. Bu interferonlar özel bazı proteinler, koruyucu proteinler. Bu interferonlardan gençler bir kısmı bu virüsün üremesini engellerken bir kısım interferonlar da komşu sağlıklı, yani henüz enfekte olmamış olan akciğer hücrelerine gidiyorlar ve onların zarlarına bağlanıp onlara bir mesaj götürüyorlar. Diyorlar ki bak, aklını başına al. Bizim hücremize geldi bir koronavirüsü, illeti. Giriş yaptı ve üremeye başladı. Belki de biz o hücreyi kaybedeceğiz. Sen tedbirini önden al, koruyucu proteinlerini salgıla ve virüse karşı dur de diyorlar. Yani enfekte olmuş hücrelerden salgılanan bazı özel proteinler hem o virüsün üremesini engellemeye yönelik bir hamle gerçekleştiriyorlar, hem de sağlıklı hücrelere gidip bu durumu haber veriyorlar ki tedbirlerini önden alsınlar diye. İltihaplanma dediğim bir başlıktan bahsedeceğim bağışıklığın ikinci hattında. Bir diğer ismi gençler yangısal tepki olacak. Aslında siz bu hikayeyi çok iyi biliyorsunuz. Erkekler çakmakla bunu yaparlar. Kızlar da saçlarını düzleştirirken bunu çok yapar. Kızlardan örnek vereyim. Saçınızı düzleştirirken işte düzleştiriciyle bir şekilde saçınızı düzleştirmeye çalışırken bir şeye dalıyorsunuz. Telefona bakmak istiyorsunuz <clears throat> veya arkadaşınızla ses kaydıyla mesajlaşmaya çalışıyorsunuz. Bir an dikkatiniz dağılıyor. Düzleştiriciyi boynunuza değdiriyorsunuz. <coughs> Çok pardon. Aradan birkaç saat geçiyor, bir bakıyorsunuz orası kızarmış. Ufak ufak şişmeye başlamış. Hatta su toplamış. İşte buna biz yangısal tepki diyoruz. İltihaplanma. Hocam yani onu da mı bağışıklığın içinde konuşuyoruz? Evet, bu iyi bir şey arkadaşlar. Kötü bir şey değil. Nedir iyi yönü bakalım şimdi. Yaralanan dokuda bulunan hücreler histamin isminde özel bir protein sentezliyor. Bu protein kılcal damarların genişlemesine Ve madde geçirgenliğinin artmasına sebep oluyor. Aslında niye kılcal damarları genişletip de madde geçirgenliğini arttırıyoruz? Hasarlı bölgeye daha çok sayıda akyuvarlar göndermek, orayı dezenfekte etmek, orada bir mikroorganizma üreme durumu söz konusuysa önden tedbir almak için. Haliyle arkadaşlar o hasarlı bölgeye biz normalin üzerinde doku sıvısı gönderiyoruz. Doku sıvısı orada birikiyor, birikiyor, orası şişiyor, kızıyor, kızarıyor ve ödem oluşuyor. Hani patlattığımızda dışarı akan sıvı aslında orayı korumaya yönelik gönderilen bir sıvı. Yoksa vücudun derdi senin canını yakmak değil. Aynı zamanda doku sıvısına kılcal damarlardan fibrinojen ve pıhtılaşmada rol oynayan diğer proteinler de geçerek burada pıhtı oluşumuna sebep oluyor. Bu oluşan pıhtı da patojen olan o bölgede çoğalmış mikroorganizmaların sağlıklı dokularıma veya organlarıma taşınmasını engelliyor. Bazı akyuvarlar pirojen adı verilen bir madde salgılar ve vücut sıcaklığının yükselmesine neden olur. Bu duruma biz septik şok ismini veririz. Basit bir örnek hemen gençler. İşte derime bir kıymık batmış. Kıymığın batmasıyla birlikte mast hücrelerinden histamin proteini salgılanmış. Histamin proteini damarın genişliğini arttırmış. Bak şu damara bak bir, bir de bu damara bak. Damarın genişliği artmış, bir de damarın geçirgenliği artmış. Damardan dışarıya akyuvarlar hücrelerini göndermişim. Bu gönderdiğim hücreler buradaki bazı mikropları fagositoz ile yok etmiş ve kıymığın etrafı kızarmış. Burası zamanla su toplayacak, şişecek diyeyim. Evet, hırsız dairenin kapısından da girdi. Dış kapıdan girdi, birinci hattı geçti. İkinci hattı da geçti. Dış kapını da açtı. Yani apartman kapısından girdi. Daire kapısından girdi. Artık odalarında serbest serbest dolaşıyor. Varsa kıyıda köşede yastık altı bir şeylerin onu arıyor. Tabii ki biz bunlara karşı savunmasız mıyız? Değiliz arkadaşlar. Kiminle karşısına çıkacağız? Bağışıklığın üçüncü hattıyla, yani özgül bağışıklıkla karşısına çıkacağız. Mikroorganizmaların hastalık yapıcı etkilerin. Belki siz bunu evinizdeki şifreli bir kasayla yapacaksınız. Belki çok özel bir yere bir şey saklayarak bunu yapacaksınız. Biz de vücudumuzda bağışıklığın birinci hattından, ikinci ve üçüncü hattından geçen veya ikinci hattından geçen mikroorganizmayı vücudu teslim etmeyeceğiz. Üçüncü hat ile karşısına çıkacağız. Özgül bağışıklık, yani bir diğer ismi kazanılmış bağışıklık başlığı yer alacak burada.
Savunmada kemik iliğinde üretilen ve antijenleri tanıma özelliğine sahip olan B ve T lenfositleri adında iki önemli lenfosit hücrem var. Bu ifadeler çok önemli. Bir sonraki ders videosunda da hatırlatmalar yapacağım. Özellikle T lenfositleri timüs bezinde olgunlaşır ve hücresel bağışıklıkta görev alır. B lenfositleri ise fetüs döneminde karaciğerde, doğumdan sonra ise kırmızı kemik iliğinde olgunlaşır ve humoral bağışıklıkta görev alır. Bizim için ise antikor, sentezler ve mikroorganizmalarla böyle savaşmamızı sağlar. Şimdi hücresel bağışıklığa bir bakayım. Vücuda giren antijenler bazı proteinlere bağlanır ve hücre yüzeyine taşınır. Ve burada T lenfositlerini aktifleştirir. Aktifleşen T lenfositleri çoğalır ve bir kısmı bellek yani hafıza hücrelerine dönüşür. O ne demek anlatacağım. Kalan kısmı ise antijen ile doğrudan birleşir. T lenfositleri doğrudan temas edip antijeni yok ettikleri için hücresel bağışıklıkta görev alır diyoruz. Hücresel bağışıklıkta T lenfositleri, bakterileri, mantarları, parazitleri, doku nakillerinde vücudumuza gelen yabancı hücreleri ve kanser hücrelerini yok edebilme kabiliyetine sahipler diyeyim. Mesela virüs hücreleri virüs bizim hücrelerimize geldi. Makrofaj hücreleri sayesinde T lenfositleri ürettim. T lenfositleri gitti, virüse temas etti. Virüse temas ettikten sonra gençler virüsü yok etti diyeyim. Humoral bağışıklığa baktığımda burada B lenfositleri görev alacak, isimlerini bilmek zorundayım. Antijen ile temas edip hızla bölünecek B lenfositleri ve plazma hücrelerini oluşturacaklar. Plazma hücreleri ise özgül savunma proteinleri olan antikorları sentezleyecek. Humoral demek sıvısal demek. Sıvısal bağışıklığın olduğu yerde de antikorların olduğunu mutlaka bilmem gerekiyor. Ürettiğim bu antikorlar kan dolaşımıyla veya lenf dolaşımıyla bir yerden başka bir yere taşınacak ve gittiği yerlerde de antijenleri etkisiz hale getirecek. Aynı zamanda bu B lenfositlerinin bir kısmı gençler aynen T lenfositlerinde olduğu gibi bellek yani hafıza hücrelerine dönüşecek. Hocam bu hafıza hücreleri ne ki? Bir anlatın hele diyeceksiniz. Şu arkadaşlar, bir hastalık etkeniyle ben ilk kez karşılaştığımda o hastalıkla nasıl mücadele edeceğimi anlamam zaman alıyor.
Haliyle az miktarda antikor sentezliyorum ve hastalığı atlatmam zaman alıyor. Ancak eğer bir hastalıkla birden fazla karşılaşmış isem birinci karşılaşma sonucunda bazı hücrelerim diyor ki bak bu hastalığı tanı, olur da bir gün bu hastalıkla bir daha karşılaşırsan onunla şöyle savaşacaksın diye o hastalığı kaydediyorlar. Bir daha aynı hastalık etkeniyle karşılaştığımda o hastalıkla nasıl savaşacağımı düşünmek için vakit kaybetmeyip hemen antikor seviyemi arttırıyorum. Şu anda mesela ne diyorlar? Koronayı geçirdiysen yaklaşık 6 ay bir daha geçirmezsin diyorlar. Niye? Çünkü 6 ay öncesinde ben onu bellek hücrelerime kaydettim. Belki bulaşıyor bana korona ama ben arkadaşlar daha önce onu bellek hücrelerime yani hafıza hücrelerime kaydettiğimden onunla nasıl savaşacağımı biliyorum ve hızlı bir şekilde onunla mücadele etmeye başlıyorum diyeyim. Sorularımızı hemen birlikte çözelim. Aşağıda verilen organlardan hangisi insanın bağışıklık sisteminde görev almaz demiş. Timüs bezini saydık, dalağı saydık, lenf düğümlerini saydık, bademcikleri saydık, hipofiz bezinden bahsetmedik. Yukarıdaki şekillerde vücudun mikroorganizmalara karşı korunma yöntemlerinden bir tanesi gösterilmiştir diyor. Önce bir yöntemi anlayalım, soruyu çözmek kolay. Birinci şekle baktığınızda hücre dışında bir bakteri var. İkinci şekilde hücre C şeklinde dönüşmüş, hilal taktiği gibi düşünün bunu ve bakteri içeri doğru almaya başlamış. Üçüncü şekilde ise tamamen almış. Aslında bu olayın adı nedir gençler? Fagositozdur. Bakın benim çizdiğim şekille neredeyse özdeş. Buna göre demiş, bakteri hücre dışı sindirimle yok edilmektedir diyor. Yo, bakteriyi hücre içine aldım. Hücre içinde yok edeceğim. Bir yanlış arkadaşlar. Biri eledim şıklarımdan. Bir akyuvar hücresi, iki ise yalancı ayaktır diyor. Şu akyuvarlar hücresi şu şekilde içeri doğru oluşturduğum çöküntünün ismi yalancı ayak diye geçer. Özellikle fagositoz konusunda 9. sınıf ünitesinin içerisinde doğru. Bu olayın adı fagositozdur diyor. Onu da yazmıştım az önce. Evet doğrudur dedim. Demek ki cevabım 2 ve 3 oldu. Bağışıklık sisteminde savunma 3 hattan oluşur. Savunmanın birinci ve ikinci hattını oluşturan yapılar özgül olmayan savunma sağlar. Buna göre hangisi özgül olmayan savunmaya dahil edilir diyor. Savunmanın birinci hattı ve ikinci hattını arayacağım cevaplarda. Hani dedim ya şu tablo çok önemli. Başlıkları bilirseniz her şeyi bilirsiniz diye. Hatta gençler Buradan çıkmış bir ÖSS sorumuz da var. Bu kalıp üzerinden soruyu çözelim hemen. Mesela interferonlar. İnterferonlar bağışıklığın ikinci hattındaydı. Lenfositler üçüncü hattındaydı. Doğal katil hücreleri de ikinci hattındaydı. Bana özgül olmayanı sordu. 1 ve 2'yi almalıyım cevaplarımda. Daha doğrusu şöyle 1 ve 2. hattı almalıyım. 1 yok. O zaman ikinci hatları alacağım. Yani 1 ve 3 diyeceğim. Basit bir dikkat dağınıklığı direkt soruyu yanlış işaretlememe neden oluyor ne yazık ki. Evet sevgili gençler, bir tane daha bağışıklıkla ilgili video yayınlayacağız. O yüzden bağışıklık sistemi bitmedi. Dişinizi sıkın, son videoyu da izleyin. Üniteyi tamamen halletmiş olalım bu sayede. Bir sonraki ders videosunda görüşünceye dek diyelim. Şimdilik vedalaşalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.